Selamlar herkese tekrardan. Şöyle tatsız tutsuz bir piyasa görüyoruz. Bitcoin'de işte iç açıcı olaylar görmüyoruz. Fiyatlar ya herkes diyor ki hocam ETF onaylandı, işte bilmem SEC başvurusunu tamamlandı, FED faizi indirdi. Ya bu piyasada neden boğa gelmiyor? Neden istediğimiz altcoin'ler yükselmiyor? Neden eskisi gibi artık şu yükselişleri yaşayamıyoruz? Çünkü herkes diyor ki hocam her şey çok olumlu ama biz zarardayız. Yani biz ne yapabiliriz? Sevgili arkadaşlar, öncelikle şöyle iki tane dipnot söyleyeyim sizlere. Bakın, herkes dedi ki işte ETF onaylanacak, piyasa yükselecek. Herkes dedi ki FED faiz indirimini yapacak, piyasa yükselecek. Herkes dedi ki işte bilmem SEC Ethereum ETF'ini onayladığında piyasa pumplayacak, 100 bin dolar gelecek. Globalde bazıları diyor 300 bin, 400 bin falan da filan. Sevgili dostlar, öncelikle ben Bitcoin'de 300 bin, bu yıl 200 bin bile beklemiyorum. Bakın 200 bin bile. Bu yıl benim Ekim-Kasım ayları gibi beklediğim fiyatlar, bakın Ekim-Kasım ayları gibi beklediğim fiyatlar 90 bin 100 bin dolar arasındadır Bitcoin'de. Altcoin'lerin genel durumuna bakacak olursak altcoin'ler için şu an konuşmak çok farklı bir olay olur. Neden? Çünkü Bitcoin ATH tazelemediği sürece, dominans ATH tazelemediği sürece, işte dominansta gevşeme olmadığı sürece altcoin'ler hakkında konuşmak, işte altcoin'lerden büyük yükselişler bekleyeceğiz gibi söylentiler yapmak vallahi insanların duygularıyla oynamak olur. İnsanların hayalleriyle oynamak olur. Yani bundan başka bir şey yok. Çünkü bazıları diyor ki işte şu coin 200x olacak, bu coin 100x olacak. Ya böyle saçma sapan düşüncelere kapılan insanlara inanamıyorum. Bu birincisi. İkincisi, bunlara inananlara tereddüt ediyorum. Ben diyorum bunlar bunların neyine inanıyor? Ya siz nasıl inanabiliyorsunuz ki şu coin 100x yapacak, bu coin 200x yapacak, 1000x yapacak. Arkadaşlar 100x dediğiniz nedir biliyor musunuz? Bakın 1000 doların 100 bin dolar olması demektir. 1000 doların 100 bin dolar olması demektir. 1000x ne demektir? 1000 doların, bakın 1000 doların 1 milyon dolar olması demektir. Yani biraz lütfen böyle söylentiler olduğu zaman, tamam mı? Önce oturun, düşünün, bir yoklayın. Gerçekleri ayırt etmeye çalışın. Ondan sonra bunları düşünün yani. Bir daha yine düşünün. Yani deyin ki ya böyle bir şey olabilir ya da olamaz. Hani bunu düşünmediğiniz sürece, bunları göz ardı etmediğiniz sürece öyle hayallere kapılmayın lütfen. Bakın açıkça diyorum. Ya yoksa sizin duygularınızla oynamış oluyorlar. Size hakaret etmiş oluyorlar. Böyle insanları da takip etmeyin. Bakın daha bundan 9 ay önce Bir sepet yapmıştım, 35 bin dolara geldi. Zar zor. FET aldık, Render aldık, işte AGX aldık, INJ aldık, 2 dolardan geldi 49 dolara. FET aldık 0.70 centten geldi 15 dolara. Yani biz zar zor bakın 35x yaptık. 1000 dolarlık sepeti 35x yaptık. Ne yaptık? Sattık, piyasa tak diye düştü. Arkadaşlar bu yıl <coughs> bu yaşanacak boğa, tamam mı? İşte 3-4 ay sonra yaşanacak boğa. Evet, herkese para kazandırmayacak ama şimdi piyasada olanlara kazandıracak. Ama doğru coinler alanlara kazandıracak. Öyle herkese kazandırmayacak. Sen gidip ARB aldıysan para kazanmayacaksın. Sen gidip bilmem market cap'te ilk 700. sıradaki 1000 sıradaki coin'i aldıysan para kazanmayacaksın. Kusura bakma. Ya görüyorum 1000 Shiba'ymış, bilmem şuymuş buymuş. Böyle coinler almayın abi, biraz araştırın ya. O kadar Telegram'da anlatıyorum Allah aşkına. Gözünüzü seveyim ya. Biraz araştırın. Biraz piyasanın ne olduğunu bilmeye çalışın. O eski dönemlerde olan meme coin hype'ları bitti artık. Bunları anlayın. Lütfen. Bakın arkadaşlar lütfen. Ya bir etkinlik yapıyoruz. Bakın 200 dolardan başladık. Şu an kasamız 4180 dolar. Dedik ki 200 dolar 1000 dolar yapacağız. 1000 dolar 5000 dolar. 5000 doları ne dedik? 10.000 dolar yapacağız. Bakın 5000 dolara 10.000 dolar. Bu işlemlerin hepsinde ne yapıyoruz? Telegram'dan bakabilirsiniz. Açıp profildeki linkten Telegram kanalımız var. Oradan bakabilirsiniz. Ya da açıklamalar kısmında Telegram kanalımızın linki var. Oradan da bakabilirsiniz işlemlerin hepsine. Ama lütfen ve lütfen. <coughs> Ya böyle piyasada gördüğünüz her şeye inanmayın ya. Allah rızası için. Şu coin 1000x olacak. Bu coin 1000x olacak. Bitcoin 300 bin dolar olacakmış. Bazıları diyor XRP 500 dolar olacak. Abi ne içtin? Sen gece, ben anlamıyorum. Gece ne içtin uyudun sabah diyorsun XRP 500 dolar olacak. Ya o XRP'nin 500 dolar olması demek var ya, bu piyasanın uçuyor demek olmasıdır. XRP 500 dolar olursa ben belki dünyanın ilk 100 listesindeki zengin sıralamasına girebilirim. Ha, girebilirim. <coughs> Arbitrum diyorlar 300 dolar olacak. Ya anlamıyorum. Vallahi billahi anlamıyorum. Arkadaşlar sakin olun. Panik yapmayın ama bu piyasayı da anlamaya çalışın. Bakın Telegram'da o gün bir ses paylaştım. 52 bin dolar muhabbetinden bahsettik. Geldi mi? Geldi. Arkadaşlar beklememiz lazım. Sabırlı olmamız lazım. Yatırımlarımızı düzenli ve portföy yönetimi yaparak gitmemiz lazım. Lütfen ve lütfen diyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Yorumlar kısmına eklemek istediğiniz bir şey olursa yazın. Pazartesi günü Fed'in konuşması var. Önemli bir konuşmadır. Fed'in konuşmasından sonra genel piyasa analizini yaparız. Görüşmek üzere. Esen kalın.